Evet.
Ben konuşmayacağım.
Mahsul konuşuyor.
Evet. Ben konuşacağım. Kadir Hoca gel bakayım şöyle yanıma. Öyle uzak kaçma. Değerli arkadaşlar, ben her zaman şunu diyordum. Ben konuşmayacağım. Ürün konuşacak, çiftçim konuşacak. Abi lütfen konuşur musun? Ama benim için konuşma. Yani bize ulaşmak isteyen çiftçi kardeşlerim adına konuş.
Bu çiftçi arkadaşlara Adem Bey'i bulun, Adem Bey'i.
Bana bir şey konuşma.
Adem Bey'i bulursanız mahsulün kalitesi Allah'ın izniyle öncelikle rızık tabi.
Abi maşallah.
Ama gayrete, sebeplere sarılmak gerekiyor. Sebeplerden biri de Adem Can'dan Aysa mıydı?
Evet Aysa.
Aysa Organik'e başvurmak gerekiyor. Aysa Organik ürünleri de lezzetli oluyor. Verimi de güzel oluyor. Ne söyleyelim, bu kadar yani.
Hocam takriben burada 3 ton fındık var gibi gözüküyor.
Allah'ın izniyle.
Şu çıkan boş mu?
He, hatta orada dışarıda iki çuval var.
Çıkan boş değil mi o?
Dışarıdan iki çuval var.
Ha, orada dışarıdan iki çuval.
Yani komşudan aldım. Benim kazanım var da kazanda yakıyorum boş fındığı.
He.
Amcam oğlundan aldım.
Kaç çuval çıktı Kadir Hoca?
Kaç?
Yoksa abi ne çıktı? 1, 2, 3 çuval çıktı. Tabii 3 çuval.
3 çuval boş çıktı.
3 çuval boş çıktı.
Maşallah.
Şimdi üstadım şu anda boş konusunda sıkıntı var. Niye sıkıntı var boş konusunda?
Girme.
Yani topraklarımızın anatomik yapısı sıkıntılı olduğu için bu yukarıda çıkar, aşağıda iner. Önemli olan toprağı çözmemiz lazım. Zaten biz bu sonbahar uygulaması ve ilkbahar uygulaması bunun üzerinde çalışma yapacağız. Şunu gözlemledik bu yıl. Toprak rahatsa, orta dereceli sıkışma varsa toprakta mükemmel. Ama bazı topraklar çok sıkı. Besin kaynağını bitkiye geçiş yaptırmıyor.
Evet.
Burada kil var, kireç var. Kil ve kireci çözmemiz lazım. Bir şekilde çözülmesi lazım. Onun için yani biz işte birilerinde bakıyoruz bir çuval boş çıkıyor. Birinde bakıyoruz 4 çuval boş çıkıyor. Yani burada tamamen çiftçilerimizin bahçe yapısındaki toprağın organik yapısı ile toprağın diğer mineral yapısı ile doğru orantılı. Adamın toprağında organik madde yok.
Hanımlar gitmeyin gitmeyin, çalışacağız. Ya da su da getirin gelirken.
Toprağın organik yapısı veya toprağın mineral yapısı eğer serbestse bizim yapraktan vermemiz de Son derece ürün elde ediyoruz. Ama toprak yapısı eğer besin kaynaklarının bitkiye geçişte zorlanıyorsa biraz daha işçilik yapmak lazım.
Adem Candan kardeşim, ben şunu gördüm. Benim bahçede bir sene veriyor, bir sene <coughs> vermiyordu. Ben geçen sene de bu bahçeden mahsul aldım. Ama bu kadar değildi. 2,5 ton civarında işte bahçeden almıştım. Bu sene daha fazla. Hem ürün artışı var, hem bir peşine fındık oluşması var tarlada.
Peki hocam sen 5. ayın kaçıydı? Yani değil mi?
4. ayın 10'uydu. 4. ayın 10'uydu.
İlk doğumu alamadık arkadaşlar.
Evet.
Bu 5. aydaki fındığımızı hem doğurtturduk hem tutundurduk. İşte sonuç ortadaydı.
Elhamdülillah.
Başka bir şey demiyorum.
Elhamdülillah.
Çiftçilerimize hayırlı olsun. Diyecek bir şey yok. Sonuç ortada.
Adem abi şöyle götü kara bunlar. Bunlardan ben korkuyorum. Zaman zaman da kırıyorum. Herhalde çıkıştı.
Ha, olacak abi.